Kayıt yapıyorum, kayıt yapıyorum, kayıt yapıyorum.
Şahin kayıtı meşhurdur.
Tamam.
İzle, iz, izledin mi sen hiç Doruk benim kayıtları?
At, atıyorsun ya abi.
Müzik de koyuyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Ulan Şahin ya bir dakika.
Alana girdik, burada durabiliriz. Aha sağda,
Markete doğru.
Abi burası ne amına koyayım?
sağda, sağda, sağda. Haritaya bakın.
Şurada gördüm.
Body body yedi.
Biri indi.
Body'si kırıldı.
Tamam, biri, biri düştü.
Birini indirdim, koşun. Onlar birine ateş ediyor lan.
Önden bomba attım bir tane.
Alan geliyor amına koyayım.
Nerede ya diğeri?
Onlar öldü ya.
Ölmedi oğlum, hemen ölür mü ya?
Ya ben birini vurdum, sonra birini öbürünün biriniz vurdu galiba. Gelin abi, gelin abi, gelin abi.
Bende dört kill var.
Burada bir yerde o ya. Kesin burada bir yerde.
Şurada bir yerde.
Şu markete bakalım mı diyeceğim ama hem helikopter hem araba var orada ya. Bir yandan da dolu olabilir orası.
Ben alıyorum abi, ben alıyorum. Gelin, gelin.
Var mı paran?
Var.
Senin paran yok ki, sen nasıl?
Adam var, adam var, adam var, adam var.
E ben sana ne dedim?
Patlattım. Patlattık. Sıktık beraber güzel.
Oğlum çağırın lan öteki adamı. Ben alamıyorum, param.
Tamam ben çağırıyorum, koruyun beni, koruyun.
Aldım adamı aldım adamı aldım. Sıkı da sık al aşağıda aşağıda aşağıda.
İçeri girdim, içeri girin, içeri girin, içeri girin, içeri girin, içeri gir.
Aşağıda aşağıda aşağıda. Düştüm düştüm düştüm. Ben düştüm. Ben düştüm.
Ben de düştüm. Şahin abi içeri gir, beni kaldır.
Beyler alana dikkat edin.
Şu an
Ben alana doğru gidiyorum şimdi.
Oğlum adamı çağıramadık mı hala ya?
geliyor ama yok. Yoksa kimse çağırıyor. Sen git şeyi kaldır.
Çağır, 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 çağır.
Çağırdım, sen git adamı bizimkini kaldır Kerim abi. Tamam mıyız?
Adamlar ne oldu?
Burada değiller.
Pajalista.
Satayım.
Bulsun Egor bulsun. Bizim Akıncı ya.
<laughs>
<laughs>
Akıcı güzel.
Beyler, beyler yirmi beş taraflarındalar. Hayır, Air Strike'ım var bir tane.
İnfaz mi?
Adamları net görürseniz füze atabilirim. altı tane füzem var.
Tamam, ben de ben de atacağım. Ben ben de Air, Air atacağım.
Ben direkt kendim atacağım ya füzeyi.
Şöyle çıkarsak yirmi beş tarafın ileri adamları görürüz.
Oğlum daha otuz üç kişi var anasını ama.
Lan Egor. Gördüm adamı
Abi solda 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 solda
Aa,
tepede tepede.
yukarıda.
dur dur dur, gördüm gördüm, sıkıyorum.
Acayip taradık adamı biz ha.
Yeter.
Lan ateş ediyor, geldi burada.
Nereden sıkıyor ya?
Kardeşim.
Yakında adam var.
Öldü öldü.
Logata gelmiş.
Öldü.
Dereke çıkma dereke. Şu karşıya, karşı tepeye gideceğiz.
Egor gel amına koyayım gel.
Karşı tepeye.
Şurada adam sniper var.
Ah sıkıyor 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 sıkıyor. Sıkıyor.
Dur dur ben ona şimdi sıkacağım bir tane. Sakin olun siz.
Nerede o? Kaçtı? Bana gösterme onu. Hava saldırısı atacağım.
Şurada kanka bak attım bak. Füze fırlattım oraya, gördün mü?
Oraya aha kalktı geliyor.
Amına koyayım. Egor senin ananı sikeyim Egor. Seni kaldırayım diye öldüm ya. Gel kaldırın.
Oo adam geldi. Ya sikeceğim Egor'un amına.
Adam gel, adam bastı, adam bastı, adam bastı.
Egor'un amına koyayım ya. Gerçekten ya. Al işte. Al işte, al işte, al işte, al işte ya. Böyle ölmezsin abi ya.
Eh no, vai.
Üf. Tadım kaçtı yemin ederim ya.
Of, boku bokunu öldük resmen. dokuz kilim. Yok dokuz kill yok böyle. Şahin'e dokuz kill var.
Şahin abi bizim paraları alıp birini çağır ya, çağırabiliyorsun.
İki kişi çağırabilir Şahin şu an ikimiz de.
Çağıracağım. Market.
Yok ki değil mi? İçeride market yok. İşaretleyemiyorsun.
Beyler sizin için
Aynen içeride market yok.
Kanka siktir et. Biz <laughs> artık boştayız.
market yok market.
Şahin abi alırsın belki ya.
on kişi var. Akıllı oyna Şahin.
Nasıl? Termalle bak, termalle bak. Gir çalıya termalle bak.
Aha. Ölüyor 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 ölüyor.
İçeri gir, içeri gir Şahin abi. Geliyor arkandan geliyor şey. Gaz geliyor. Masken de yok bu sefer. Ha varmış.
İki, iki tane var. İki, <laughs> üç gazlık var. Şahin bırak Şahin. Düz git düz.
Ya abi gir şu içeri.
Şahin.
Man jacket. Броню одел.
Ya bu hala ne konuşuyor ya? Ben bu adamı öldürürüm ya.
Aha, aha. Şahin al karı. Bekle bekle bekle. Arkadakini vur. Arkadakini vur. Arkadaki. Arkadakini arkadaki. Asıl arkadaki. Tamam git. Sağ tarafta var Şahin. Sağ tarafta. Hemen sağ tarafta. Eğimi sağ o, o ağaçların arasında var. Ağaçların arasında. Bırak kapışsınlar. Bırak kapışsınlar.
Nerede ağaçlar?
Bırak bırak kapışsınlar.
Kapışsınlar. Bırak kapışsınlar.
Sıkıntı yok. Soluna bak. Solunda adam var senin. Soluna bak.
Aynen. Evet.
Termali al. Termali al abi artık. Şu termali çıkar artık.
Bekle, solda solda. Heh, orada. Vur.
Sağda da adam var.
Bekle bekle.
Sağda bak, sağda görüyor.
Kardeşim.
Önünde herif. Helal.
Bitti, aldık. Helal olsun.
Helal be!
Vuruş budur oğlum. Vuruş budur oğlum.
Aldık.
<laughs> Ya!
Helal.
Ve kayıttaydık beyler.
İyiydi iyi. Güzel güzel.
Kazandık. Evet, kayıttaki ilk galibiyet.
Kaç dakika sürmüş?
Ben bunun grafik ayarlarını düşüreceğim.
Bakacağım birazdan.
Ya bu gerizekalı Egor yüzünden ne hale geldik ya.
Helal be. İyi oynadık.
Helal be.
<coughs>
O yalnız Igor laf ediyorum da benden fazla kilo almış.
Harbiden amına koyayım. Harbiden amına koyayım.